The text, there was an error. I think I got the message, got the message. So many memories, got memories. Way before the, way before the. Long time living in the city, city. Long time living in the city, city. Long time living in the city.
İyi akşamlar sevgili futbol severler. Yağmurun işleri alt üst ettiği bir günde futbol için bir aradayız.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Turnikelerin açılışından da önce başlayan korkunç sağanak hala sürüyor. Yetkililer endişeli olsa da biz açıkçası işlerin yolunda gideceğini düşünüyoruz. Tabii saha biraz kaygan olacak. Top koşturmak zorunda olanları geçtik. Görev yapmak zorunda olanları bile çetin bir mücadele bekliyor. Kolay bir maç olmayacağını herkes biliyor. Yine de tribünlerin dolduğu bu akşamda maçın oynanacağını sizlere bildirebildiğim için mutluyum. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Önemli bir karşılaşma.
Bu maçın sonunda kimse bir şey kazanmayacak diye heyecan faktörünü kaybetmesi zor. Özellikle de böyle rakiplere karşı. Yani umarım oyuncular maça profesyonelce yaklaşır.
Maç başladı. Vinicius bir kafa ve topu tekrar denedi. Arda Güler. Ve gol geldi. Ve öne geçiyorlar. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti. Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Pau Cubarsi. Şutu gönderdi. Olağanüstü bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Goal! After 21 minutes is number
İşler epey kolaylaştı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
5, Bellingham.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Modric müthiş koş. İşte şans. Durdurak bilmiyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
The goal scorer after 24 minutes is
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada.
number 10, Luka Modric.
Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Şut kaleye. Gol geldi.
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Bellingham. Harika performans. Bitirebilecek mi? Büyük farklı dışarıda.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Eric Garcia uzaklaştırıyor. Fermin. Savunma pes etmiyor. Rodrigo. Bir anlığına zaman dondu. Uzaklaştırmayı başardı. Sert bir çekişme. Evet, net bir şekilde faul. Alejandro Balde. Rafinha. Lewandowski. Yakınında rakip yok. Çok güzel fırladı. Büyük hayal kırıklığına uğradı. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Mbappe offside pozisyonunda. Topu kapıyor ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Lucas Vazquez. Lucas Vazquez birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor.
There will be 3 minutes added time.
Ve pasa müdahale geldi. Pedri. Üstten aşırtamadı. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
İki farklı skor bu maç bitti demek için yeterli skor olmayabilir. Ama rakibin bu gidişata engel olmak için bir duruş gösterdiğini de söylemem çok güç.
Çok heyecanlı ve keyifli bir yarı izledik. İki gol farkı olsa da her şeyin mümkün olduğu bir maç izliyoruz. İkinci yarıya başladık. İlerlemenin yolunu buldu. Mbappe. Aşırtıyor. Vinicius Junior.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Vites yükseltiyor. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Mendy. Mbappe başarabilecek mi? İleriye doğru güzel bir ara pas. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama.
Arda Güler. Bakalım ilk kim yetişecek? Szczesny topu oyunda tutmaya çalış. Şansını deniyor.
The attendance for this match was 71,649.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Pedri. Güzel oynadı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. İşini güvenceye almak istiyor. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı.
Pedri alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Rodrigo ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Olmadı, topu kaptırıyor. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
İyi vurdu. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Vinicius Junior bu koşullar için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Rüdiger hızlanıyor. Ağır baskı meyvelerini verdi. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Eder Militao. Lewandowski ilerliyor. Lewandowski tehlike yaratabilir. Ve maç bitti. Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da ihmal etmediler. Yetenek ve çabayla kazanılmış bir galibiyet. Takımdaki herkes için güzel bir başarı. Modric hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
We are glad to inform you that today's match day programs are available.
Maç bitti. Düşünce